Esselamu Aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan yaradan, bizlere sonsuz nimetler veren Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti içinde bulunduğumuz şu mübarek ayda hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz, bugün yine birbirinden değerli hocalarımızla beraber olacağız. İslam'ın anne babaya olan, bizlerin anne baba hakkında Kur'an'ın ve hadis-i şeriflerin gölgesinde nelere dikkat etmemiz gerektiğini inşallah konuşacağız. Kıymetli ilçe vaizimiz Mehmet Bağcı hocamız bizlerle beraber olacaklar. Ee, Hazreti Ebu Bekir Camii Müezzin Kayyımı Emrah Taş hocamız da inşallah Kur'an tilavetlerini gerçekleşecektir. Şimdi değerli hocalarımı yayına alıyorum. Hocalarımızın yayına girmesini bekliyoruz. İnternette herhalde zannımca bir sıkıntı oldu. Şu an bekletiyoruz, kusura bakmayın.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Sayın, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Buyurun hocam.
Hoş, hoş bulduk hocam. Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ ظَلَمَتْ مَا فِي الْأَرْضِ لَافْتَدَتْ بِهِ وَأَسَرُّوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. أَلَا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَشِفَاءٌ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. صدق الله العظيم.
Ağzınıza gönlünüze sağlık güzel hocam. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Değerli,
Ben de teşekkür
Emre Hocam teşekkür ederiz.
değerli takipçilerimiz, kıymetli hocamız da e, Mehmet hocamız da yayına bağlandılar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocalarımız. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar hocam. Biz... Sesim geliyor mu hocam?
Şu anda geldi evet hocam. Bir ara sanki kesilir gibi oldu.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam.
Hamdolsun. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun hocam. Kıymetli hocam, bugün e, sohbetimizin anne baba haklarından olacağını söylemiştik. E, zaman kaybetmeden inşallah sorularıma geçeyim. E, İslam'ın anne babaya vermiş olduğu değeri Kur'an'ın ve hadis-i şeriflerin gölgesinde inşallah bugün konuşacağız. İlk soru hocam, bir e, Müslümanın ana ve babasıyla olan ilişkisini Yüce Allah Kur'an'da nasıl açıklıyor hocam?
İnşallah.
Bununla başlayalım.
Evet hocam. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd.
Değerli hocam, sizleri ve değerli takipçilerimizi, izleyenlerimizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cenab-ı Hak cümlemize Ramazan-ı Şerif ayının bu mübarek cehennemden azat günlerine girdik artık. Bu cehennemden azat günlerinde layıkıyla ameller işleye, işlemek suretiyle e, kulluğumuzu Rabbimize arz edebilmeyi ve cehennemden azat olan kullardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
İnşallah. Değerli hocam, e, Yüce Allah insanoğlunu e, yeryüzünün halifesi olarak e, ahseni takvim üzere halk etmiş ve bütün eşyayı, bütün yaratılmış diğer bütün mahlukatı insanoğlunun emrine musahhar kılmış, emrine vermiş. Dolayısıyla insanın e, diğer mahlukat katında e, önemli bir yeri vardır, ayrı bir yeri vardır Rabbimize göre. Diğer e, mahlukatın yöneticisi olarak, Rabbimizin halifesi olarak yeryüzünde yaşamaktadır, yaşam sürdürmektedir. Buna mukabil de e, bir takım sorumluluklarımız, yüklendiğimiz emanet vardır. E, bu sorumlulukları Yüce Mevlamız Kur'an-ı Azimüşşan'da, sevgili Peygamberimizin sünnetinde bunlar düzenlenmiştir. Bu hayatın her alanını kapsar. Dolayısıyla Müslüman veya kişi Allah'a inandım, işte bazı e, formal ibadetleri yerine getirdim, yani vakitle mukayyet olan, şartları olan ibadetleri yerine getirdim, tamam benim işim bitti diyemez.
Evet.
Evet, bu ibadetlerle sorumludur. Bunun yanında e, çevremizle ilişkilerimizi düzenleyen e, emirler vardır, yasaklar vardır. Bunlardan bir tanesi de anne baba e, yani ebeveynimizle olan ilişkilerimizi düzenleyen ayetler, hadisler. Yüce Mevlamız e, İsra suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde Estağfirullah, Bismillah. La tec'al me'allahi ilahen âkhara. Allah'tan başka e, bir yaratıcı mabut arama, ona ortak koşma. Yoksa fetek'uda mezmûmen mahzûle. Yoksa zemmedilmiş, kınanmış ve hor görülmüş olarak oturur kalırsın. Yani mahşerde, ahirette e, boşa bir hayat yaşamış olursun ve kınanmış bir şekilde o kötü halde kalırsın. Sonrasında Yüce Mevlamız buyuruyor ki ve kazâ rabbuke ellâ te'budu illâ iyyâh. Dolayısıyla Rabbin, Rabbiniz, sizin Rabbiniz, Rabbin sadece ona ibadet etmeyi emir buyurdu. Bizi yoktan var eden Rabbimiz bize, bizden ibadet bekliyor ve bu ibadeti e, halisane niyetle sadece ona yönelerek, yani başka ortaklar koşmak, yani şirk dediğimiz kavram. Ve hemen devamında da وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانَ ve anne babaya da iyilik yapmayı emrediyor Rabbimiz. Bakınız burada dikkat çeken. Hemen e, Nisa suresinde de benzer ayet-i kerimeler var. E, dolayısıyla Cenab-ı Mevlamız bizi yoktan var eden Halik-i Zülcelal Hazretleri kendisine e, mahza kendisine kulluk, Ve hemen arkasından da bizi sebepler dünyasında dünyaya gelmemizi vesile olan ebeveynimize, anne ve babamıza iyilik yapmayı Yüce Mevlamız emrediyor. Sonra devamında Yüce Mevlamız ayet-i kerimesinde onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme. Hepimizin bildiği bu noktayı belki de tüm kardeşlerimiz biliyorlar. Anne ve babaya öf bile dememek. Onları azarlama efendim. İkisine de güzel, hoş sözler söyle. Onları alçak gönüllülükle şefkat kanatlarının altına al, kanatlarını ger. De ki ya, ya Rabbi, küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştiler, yetiştirdiler, nasıl korudularsa şimdi sen de onlara rahmet et. Onlar bana nasıl acıdılar, sevdiler, merhamet ettilerse şimdi ya Rabbi sen onların Rabbisin, onlara merhamet et. Gerek dünya işlerinde gerek ahiret yolculuklarında onu, onların yardımcısı ol şeklinde tefsir edebileceğimiz duayı yap diyor aynı zamanda. Dolayısıyla Cenab-ı Mevlamız e, İsra suresinde yirmi dördüncü, yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerde, Nisa suresinin otuz altıncı ayet-i kerimesinde, yine Lokman suresinin on dördüncü ayet-i kerimesinde anne ve babaya e, iyilikle muamele etmenin, bu iyiliğin nasıl olacağını da inşallah izah edeceğiz, e, bir e, zorunluluk olduğunu, Müslümanın sorumluluğu olduğunu, bir Müslümanca yaşayışın e, neticesi olduğunu ifade ediyor. Yine e, bununla ilgili olarak e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. E, misafirin duası, zulme uğramış kimsenin duası ve bir de babanın duası müstecap üç dua arasındadır. Dolayısıyla bu iyilik e, minvalinde, iyilik e, yöntemi üzerinde ebeveynimizle olan ilişkinin neticesinde de ebeveynimizin duasıyla inşallah e, dualanmış oluyoruz, müstecap dualara kavuşmuş oluyoruz değerli hocam.
Eyvallah hocam. Peki hocam, insanın anne babasına saygı göstermesi, ona itaat etmesinin dinimizin emri olduğunu biliyoruz. Peki bu konuda ölçü ve sınır var mıdır?
Hocam tabii detaylara girdiğimizde bunun e, hani bazen kardeşlerimizin problemleri olabiliyor aile ilişkilerinde, anne baba ilişkilerinde. Belki zaman zaman bu işin fetva boyutu olabilir. Kişiye özel e, fıkhın içerisinde incelenmesi gereken durumlar olabilir. Ama şöyle bir çizgiyi koymak lazım. E, Allah'a isyan içermeyen, küfür içermeyen, yani şirk içermeyen, e, yani gerek imani gerek ameli konularda Cenab-ı Hakk'a isyan içermeyen e, bütün taleplerini yerine getirmekle mükelleftir.
Evet.
Getiremediği takdirde yine gönül rızasıyla onları hoş etmelidir. Yani olabilir, e, vakaya uygun bir e, talep yoktur. E, talep yani zor bir talep e, gelmiştir evlat için. Bir şekilde gönlünü hoş ederek anne ve babanın e, onları razı etmesi icap eder. Sa'd bin Ebi Vakkas e, radıyallahu anh Müslüman olduğunda, genç bir çocuk Müslüman olduğunda annesi henüz Müslüman olmamış ve e, Hazreti Sa'd'ı sıkıştırıyor.
Eyvallah.
Diyor ki e, eğer diyor sen bu yeni katıldığın dine devam edersen, bundan dönmezsen ben de yemek yemeyeceğim, açlık orucuna başlayacağım ve e, ölene kadar ağzıma bir lokma koymayacağım. Öldüğüm zaman da herkes bilecek ki annesini öldüren çocuk diyecekler sana ve seni ayıplayacaklar. E, böyle bir damardan giriyor annesi. Diyor ki işte böyle yaparsam umulur ki e, bu yeni katıldığı dinden döner. E, Hazreti Sa'd diyor ki anneciğim diyor ben seni çok seviyorum, ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Fakat e, senin yüz tane canın da olsa ve bunların hepsi birer birer versem bu canları ben yine diyor dinimi bırakmam. Bundan sonra ister yemeğini ye, istersen yeme. E, dolayısıyla burada kararlılığı görünce annesi bu direncinden, direnmesinden vazgeçiyor ve bunun üzerine e, Ankebut suresinin sekizinci ayet-i kerimesi na, e, nazil oluyor. Biz insana ana babasına iyilik yapmasını emrettik. Evet, yukarıda da benzer ayet-i kerimeler geçmişti. Yani Allah'a imandan sonra ana babaya iyilik yapmak. Bu, bu sıralama da önemli bir sıralama. Buraya da dikkate almamız gerekiyor. Bununla beraber ancak hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi bana ortak koşman için sana emrederlerse, yani Allah'a ortak koşman için sana emrederler, dinden dönmen için emrederlerse artık onlara bu hususta itaat etme e, buyuruyor e, ayet-i kerime. Dolayısıyla Allah'a isyanda itaat yoktur. Ama Allah'a isyan içermeyen şeylerde olabildiğince Müslüman anne ve babaya itaatkar olma gayreti içerisinde olmalıdır değerli hocam.
Bu hocam güzel bir yere değindiniz. Burada bir parantez açayım. Bu ibadetler konusunda öyle mi hocam peki? Bunu da çok soruyorlar. Bir anne baba kızına veya oğluna işte namaz kılmayacaksın veya kızına örtünmeyeceksin. Ee, aynı şekil bu tür baskıdan dolayı dinlememesi burada da itaatsizlik olmuyor değil mi?
Aynı işte. Yani dedim ya, ameli ve imani konularda Rabbin emri e, ne itaat edilmek durumundadır. Aksi halde e, günahkar oluruz. Hatta bu noktada evlat anne ve babasını bu talebinden, yani sadece ona itaatsizlik değil, bu talebinden vazgeçirmekle de e, mükellef.
Eyvallah hocam. Eyvallah.
Yani mükellef derken neticede anne ve baba bir evladının namaz kılmamasını istiyorsa burada bir problem var demektir. Anlayışta bir problem var demektir. O problem de o anne ve baba için e, uhrevi bağlamda sorun oluşturabilir. Dolayısıyla onun da ikna edilerek, e, anlatılarak, izah edilerek tatlı bir üsluple e, o hatadan vazgeçmesi gerekir. Yani e, ibadette ve imanda e, eğer e, yani isyanda e, anne babaya itaat olmaz.
Eyvallah hocam. Bir de hocam bu anne babaya iyilik etmenin e, Kur'an'ın bir emridir. Bunu biliyoruz. E, peki bunun yarın uhrevi yani ahirette karşılığı nedir peki hocam?
Hocam şimdi tabii e, ayet-i kerimeden dizilişini de ifade ettik. Allah'a iman, anne babaya iyilik. Bu ölçüde e, birbirine yakın, birbirine peş peşe zikredilen şeyler. E, biz diyebiliriz ki imanın getirisinden sonra anne babaya iyiliğin rızasının getirisi de o ölçüde önemlidir. E, bir adam Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ey Allah'ın Resulü, insanlar arasında iyi davranmaya, benim yani iyi davranmama en layık kişi kimse kimdir? Dediğinde Efendimiz annendir buyuruyor. Peki sonra sırada kim var ya Resulallah? Yine annendir diyor. Aslında maksat hasıl oldu. Yani en çok kişinin annesine iyilik yapması gerekir. Anlaşılıyor. İkinci sıraya aslında kişi soruyor. Efendimiz yine ikinci sıraya anneyi koyuyor. Ee, sonra kimdir ya Resulallah diyor. Yine annendir. Üç defa annendir dedikten sonra dördüncüde de e, sırayla ebeveynden baba girmiş oluyor. Dördüncü olarak da babayı zikrediyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani kısacası anne ve babaya iyilik bu ölçüde önemlidir. Annenin zahmeti ve meşakkati farklı e, meşakkati de olduğundan dolayı ayet-i kerimede de ifade ediliyor. Bin bir zorlukla onu anne taşıyor, dünyaya getiriyor, büyütüyor, efendim yetiştiriyor. Ee, annenin zorluğu e, biraz daha fazla, hem fiziksel zorluk hem psikolojik zorluk. Dolayısıyla Cenab-ı Hak anneye olan iyiliğimizi birinci sırada, ilk üç sıraya bunu koyuyor. Yine Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Allah'ın en çok sevdiği amel hangisidir diye soruyor Peygamberimize. Vaktinde kılınan namaz. Sonra hangisidir ya Resulallah dediğinde anne ve babaya iyilik etmek. Daha sonra üçüncüyü de öğrenmek istiyor. Allah yolunda savaştır buyuruyor e, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakın cihat, Allah yolunda savaş, ilahi kelimetullah, İslam dinine ne kadar önemli olduğunu, yani canın feda edilmesi, şehadet makamı, bunları biliyoruz. Ama anne ve baba bunun önünde zikrediliyor. Burayı iyi anlamamız, iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla yani insanoğlu e, İslamiyet'i yaşarken, bir takım dünyevi e, makamlar elde ederken veyahut da e, dini bağlamda e, Allah yolunda çalışırken, gayret ederken, ilim öğrenirken, dini yaşamaya çalışırken e, bunların hepsinin önünde anne ve babaya iyilik etmek olduğunu, anne ve babanın rızasının korunması gerektiğini bu e, bu halde geçen hadisten anlıyoruz. Cihattan önce zikredilen bir kavram. Onun için hayatımızda önemli yer tutması gerekiyor.
Hmm.
E, yine e, bir hadis-i şerifte e, kişi cihada katılmak üzere e, Efendimiz'e müracaat ediyor. Fakat Uhud Savaşı'nın öncesinde asker toplanırken fakat annesinin veya babasının müsaade etmediğini, ya bize kim bakacak tabii endişe oluşuyor dediğini Resulullah Efendimiz'e şikayetvari bir şekilde anlatıyor genç. Ya Resulallah ben katılacağım ama efendim annem babam razı olmuyor dediğinde Efendimiz senden başka e, annene babana bakacak kimse var mı? Yok ya Resulallah. Ama olsun ben katılmak istiyorum. Sen dön annenin yanına, senin cihadın onlara bakmaktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki Uhud Savaşı öncesi ve Uhud Savaşı'nın ne anlama geldiğini İslam tarihini okuyan kardeşlerimiz az çok bilirler.
Evet.
E, varlık yokluk mücadelesi, yani ölüm kalım savaşı. Medine'nin hemen yanı başına beş kilometre, dört kilometre e, kuzeyine kadar e, düşman Mekke müşrik ordusu yaklaşıyor. Efendimiz'i yok etmek, öldürmek, Medine'yi tarumar etmek üzere geliyorlar. Eğer orada onlar durdurulamamış olsalardı, e, yani kader planı Rabbimizin çizdiği şekilde ilerleyecek elbette ama zahiri bağlamda İslam, peygamber e, ve Medine diye bir şey kalmayacak bir savaş.
Evet.
Buna rağmen anne ve bir e, bireyin anne ve babasının ihtiyaçlarının giderilmesi bunun önünde kaldığını ki biraz önceki hadisten de bunu anlıyoruz değerli hocam. Yani e, Allah yolunda e, cihattan daha çok sevabı olan ve beş vakit namaz mesabesinde bir e, ibadettir anne ve babaya bakmak değerli hocam.
Eyvallah hocam. Peki hocam, kişi anne ve babasının ihtiyaçlarını karşılamak zorunda mıdır?
Hocam şimdi zekat e, ayındayız aynı zamanda malum. Buradan da zaman zaman e, duyuyoruz, konuşuyoruz, e, hatırlıyoruz. E, zekat usul ve furuya ne yapmaz? Verilmez. Usul yani üst soy, furu alt soyumuz. Dolayısıyla biz bunları bakmakla mükellefiz. Evet, insanlar bireydirler. Bireysel e, ekonomik kazanımları vardır. Bunlarla yaşarlar. Eğer buralarda ister evladın babaya, ister babanın evlada ihtiyacı olursa her iki tarafta birbirine destek olmak durumundadırlar. Kısacası anne ve baba üzerinden konuşursak evlat ihtiyaç sahibi olduğu zaman anne ve babasının tüm ihtiyaçlarını karşılamakla mükelleftir. Bu bir evlatsa bir evlat, beş evlatsa beş evlat anne ve babanın ihtiyaçlarını karşılamakla mükelleftir. Eğer anne ve baba asli ihtiyaçlar, hani keyfe keder olan ihtiyaçlar vardır, evlat da anca geçiniyordur, bunları istisna tutuyoruz ama asli bağlama alabileceğimiz ihtiyaçlar varken anne ve babanın bu konuda mağdur olması, evladın da bunu yerine getirebilecek bir gücü varsa mükellef olur, sorumlu olur, vebale girmiş olur.
Evet.
Dolayısıyla anne babanın tüm ihtiyaçları karşılanmak durumundadır. Yüce Mevlamız Bakara suresinde de efendim anne ve babayı iyilik yapılacak, para harcanacak, masraf edilecek kişiler arasında ilk sırada ele almıştır. Tabi zekat bağlamında mükellef olduğumuz için onlara zekat vermiyoruz. Ama bütün ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlüyüz. Dini bir yükümlülüktür.
E, değerli hocam.
Eyvallah hocam. Peki hocam, toparlayacak olursak ezan vaktimiz de yaklaşıyor. Son soru olarak anne babaya saygısızlık etmek örfümüzde çirkin görülen bir davranıştır. E, bu konuda dinimizin emir ve tavsiyeleri nedir? Bu soruyu da toparlayalım kıymetli hocam.
Evet hocam, şimdi e, yukarıda öf bile demeyin ayet-i kerime ifade ediyor. Öf demek yani e, bir rahatsızlığımızı onları üzecek şekilde belirtmek bile yasaklanmışken onlara saygısızlık yapmak, onları küçük düşürecek, onları geri planda bırakacak davranışlardan kaçınmak lazım. Hakaret etmek, e, itmek, kalkmak, hor görmek. E, Hazreti Ayşe rivayet ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir adamın Bir adam Peygamberimizin yanına geliyor. Yanında da yaşlı birisi var. E, fakat yani orada başrolde olan o genç olan, orta yaşlı olan neyse başrolde o ön tarafta, arkadan da birisi geliyor. E, yanındaki kimdir diye o kişiye sorduğunda Efendimiz babamdır deyince o zaman hemen Efendimiz ikaz ediyor. Onun önünde yürüme. Ondan önce oturma, onu ismiyle çağırma, ona sövdürme. Hatta başka rivayetlerde ondan önce konuşma. Yani bir mecliste büyükler varsa küçüklerin konuşması sonraya kalması gerekir. Dolayısıyla e, önce önünde yürüme, ondan önce oturma, onu ismiyle çağır. Hep öncelik anne ve babadadır. Saygı e, ön plandadır. Burada dikkatlerini çekiyor sahabenin. Ya Resulallah, bir kimse, bir kimse e, annesine babasına nasıl söver, sövdürür? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, adam anasına babasına sövmez. Hatta bugün onları da görebiliyoruz, Allah muhafaza. Ama onu geçelim.
Evet.
Adam diyor ana babasına sövmez. Ama başkasının ebeveynine küfreder, hakaret ederse e, haliyle o da adam ne yapacak? O da e, efendim ona e, bir dönüş yapacak. O da onun ebeveynine hakaret eder, küfrederse işte ne yapmış olur?
Evet.
O kimse annesine babasına sövdürmüş olur. Yine e, son hadisle bitirelim hocam. E, Efendimiz Ramazan-ı Şerif olması hasebiyle e, üç defa e, burnu sürtülsün diye ifade ettiğini Ramazan'ın başına da söylemiştik.
Evet. Evet.
Bunlardan bir tanesi Ramazan geçtiği halde Allah'ın rızasını kazanamayan, ikincisi Efendimiz'e salatü selam, e, ismi anıldığı halde salatü selam getirmeyen, üçüncüsü de anne ve babası e, yanında ihtiyarladığı halde bunların rızasını alamayıp cennete giremeyip cehennemi boylayan kimse der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla anne baba rızasını almaya çalışmak lazım. Vefat eden anne ve babalarımızın da rızasını, onların gönlünü hoş tutmak için de biz evlatlar olarak salih amel işlemek suretiyle onların E, sadaka-i cariye olarak amel defterlerini doldurabiliriz. Ölmüş olan ebeveynimizle ilişkimizi bu düzeyde yaparız. İki, namaz kılmak, namaza devam etmek suretiyle her son oturuşta Rabbena surelerini okumak suretiyle annemize, babamıza e, ve bütün müminlere Cenab-ı Hakk'ın iyilik vermesi için, e, hasena vermesi için dua etmiş oluruz. Farkında olmadan namaz kılan bir mümin anne ve babasıyla iyi ilişki içerisindedir. Ona hayır dua gönderir. Haricen de, namazın haricinde de e, vefat etmiş anne babamıza Kur'an-ı Kerim, hayır hasenat, onlardan da hayır hasenat ve e, efendim e, özel dualar göndermek suretiyle e, vefat etmiş aile bireylerimiz, annelerimiz, babalarımız, ecdadımızla da bu şekilde ilişkimizi devam ettirmiş, hayır üzerinden ilişkimizi devam ettirmiş olabiliriz değerli hocam. E, burada noktalayalım isterseniz.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza, gönlünüze sağlık. Ee, inşallah e, anne babalarımızın rızasını alanlardan oluruz. Rabbim bu sohbetten istifade etmeyi bizlere nasip etsin.
Amin.
E, takipçilerimizden yorum yapanlar oldu. Onların yorumlarını e, alamadık yani selam gönderenler oldu hocam. Onların selamlarını da şimdi
Evet, cümleten aleykümselam diyelim. Ee, Allah razı olsun.
razı olsun hepinizden. İnşallah yarın e, aynı saatte görüşmek üzere. Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun.
Aleykümselam.
Kıymetli hocam, hayırlı geceleriniz olsun.
İnşallah hayırlı geceler cümleten inşallah.